Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Evet. Size bugün Kocaeli İzmit'teki bahçemizden sesleniyoruz. Yaklaşık 3-4 gündür havalar burada yağışlıydı. Bahçeye girmedik. Bir gelip kontrol edelim dedik. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bunları paylaşıyorum. Herkes heves etsin. Herkes yapsın. Bu bahçe bize emanet. Sahibini dahi tanımıyoruz. Bir dostumuz vesilesiyle o yapıyordu, bize de gel yarısını sen dik dedi. Beraber yapıyoruz. Yani köyde yeri olup da bin bir bahane üreten insanları içinden geliyorum ben. Biz emekliyiz. Biz anlatınca her şeyi biliyor oluyoruz. Artık kimseye bir şey anlatmıyorum. Kendim yapıyorum. YouTube kanalımıza atıyorum. Heves edenler, ilgilenenler baksın. İnsan bahane ürettikten sonra bin bir tane bahanesi var. Evet. Ama ben şunu söylüyorum. Ben burayla uğraştıktan beri şekerimin çok düşük seviyede olduğunu bütün dostlarımıza paylaşırım. Şu zevki herkesin tatmasını istiyorum. Evet. Bunun maddi bir karşılığı yok. Evet. Şöyle görüyorsunuz. İnanın hani maddi hiçbir karşılığı yok yani. Bunu görmek, şu rengi görmek, evet. Şunu özellikle paylaşmak istiyorum sizinle. Evet. Şu rengi görmek, şu güzelliği görmek beni mutlu ediyor. Tüm bu işten mutlu olmak isteyen insanlara her türlü yardımda bulunurum. Ve arkadaşlarımızın bazıları soruyor. Ya işte ne gübresi attın? Şeker gübresi mi attın? İnanın vallahi da billahi da hiçbir gübre atılmadı bu bahçeye. Yalnız bu fideleri dikerken ben burada komşumuz var. Hayvancılık yapıyor. Ondan kuru gübresi, kesmiş gübresi deriz. Yoktu. Yaş gübre aldım. O yaş gübreyi fideyi zehirlemesin diye böyle dikerken toprakla karıştırarak diktim. Yani her bir fidenin dibine birer avuç gübre gelecek şekilde toprakla diktik. İşte ilk etapta kök salımı iyi olsun diye tamamen kendi tecrübelerime dayanarak ve sonucu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet. Herkes heves etsin. Herkes yapsın. Biz yaptık. Kendi evinin önündeki yeri değerlendirsin insanlar. Hani burası şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle küçük bir yer. Baktığınız zaman ama inanın burada 4-5 aileyi besleyecek kadar sebze veriyor Cenab-ı Allah bize. İnsanlar, evet, şöyle Charleston biberlerimiz var. Evet, görmenizi istiyorum. Yani ben pazarda fiyatı kaç para dahi bilmiyorum. Ama şu fiyatlara baktıktan sonra herhalde 30 liradan aşağı değildir bu biber.
Çünkü adam size 1 litre mazot 40 lira olduğu yerde getirip bunu mazotun altında vermez. Evet. Herkes diksin arkadaşlar. Evinin önünde yeri olan, bahçesi olan hiçbir bahane üretmeden diksin, yapsın, üretsin. Yani bu ülkeyi kurtaracaksa üretim kurtaracak. Herkes üretsin. Çünkü herkes kolaydan para kazanmanın peşinde. Bu zevki tatsın. Çocuklarına miras bırakacağı bir şeyler olsun. Evet, şöyle görüyorsunuz. Evet, bunlar dolmalık biberlerimiz. Şöyle, bunlar salçalı biberlerimiz. Evet. Şöyle. Güzellikleri sizlerle paylaşmak istedim. Herkese kolay gelsin. Bizlere dönüp yardım almak isteyen tüm takipçilerimize her türlü yardımda bulunulur. Evet, şöyle dolmalık biberlerimiz. Evet. Bu bize fazla. Fazlasını eşimizle dostumuzla paylaşıyoruz. Ama bahçesi olup yapmayanlara inat yapıyoruz bunu. Çünkü bizim de tanıdıklarımız, bizim de köylerde yaşayan bir sürü tanıdığımız var. Bin bir türlü bahane uyduruyorlar. Kiminin zamanı yok. İnternete bakmaktan, telefona bakmaktan. Kiminin işleri çok. Kimi fesatlıktan, kimi hainlikten yapmıyor. Evet. Şu zevki yapmak isteyenlerle paylaşıyorum. İnanın hiçbir gübre yok. Yalnızca işte biz otlarını aldık. Burada ayrık otu çok çıkıyor. Aldık. Bu sene yağışlar da iyi gitti. 2 kere sulama yaptık. Sonuç bu. Evet, salçalı biberlerimizin durumu bu. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.